Çantalar, iletler, hocalar, sınavlar, döndüler, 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 döndüler.
Günü de gezdin, aldın eline çantayı tuttun, okulun konumunu gece gündüz bilmeden, çapaklı gözle yolunu süzmeden, sırtında olan kağıt tez kafayla. Tak kulaklığı, biraz sakinleş. Yakında başlıyor saçma egolar. Bilmem hacı nerede kalemin, hayırsız adamın tek olmuşuz.
Banana. Banana.
Lan uçak uzay boşluğuna uçtu.
Mis gibi doğanın kokusunu tekrar alabilmek ne güzel.